Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar. Ee, başıma gelen bir sıkıntıdan yola çıkarak sizler için bir video çekmek istedim. Ee, yaklaşık beş ay önce doktor tarafından uyuz teşhisi kondu. Ee, ilk etapta benim için çok ağır bir durumdu. Öncelikle size bundan bahsetmek isteyeyim. Çünkü e, uyuz dediğimiz olayı nerede bulup nasıl kaptığımı anlamam e, biraz zor oldu. E, ve bununla ilgili belli araştırmalar yaptım. Bu araştırmalar sonucunda e, uyuzun e, ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum ama Suriyeli vatandaşlar tarafından e, Türkiye'ye sokulduğunu ve bu koronavirüs döneminde uyuz vakalarının çok fazlasıyla arttığına dair şeyler duydum. E, doktor tarafından e, önerilen ve benim kendi kullandığım ürünlerden size bahsetmek istiyorum. E, öncelikle doktor tarafından şu losyon öneri, önerildi. E, bu losyon e, vücutta on iki saat boyunca kalıyor. Ondan sonra yıkamaya geçiriliyor. E, bu losyon kullanıldıktan sonra e, günlük kullanılan bütün eşyalar bir poşetin içerisine konup üç gün boyunca o poşetin içerisinde bekletildikten sonra yıkanıp e, sonrasında ütülenip kullanılması gerekiyor. E, ben doktor bu losyonu verdiğinde ilk etapta şöyle düşünmüştüm. E, bir kere kullandıktan sonra geçecek. Öyle bir hayal, bir hayal dünyası içerisine girmişim. Ya sakın siz böyle düşünmeyin, geçmiyor arkadaşlar. Aylarca şey yapıyor yani. Sizi öldürmüyor ama süründürüyor, öyle söyleyeyim. E, doktor bu losyonla beraber bu Bilaxten e, hapını verdi. Bu Bilaxten'in maalesef şöyle bir özelliği var. Bu insanı e, ruh gibi gezdiriyor, uyutuyor, sersemletiyor. Muhtemelen kaşıntıyı azaltmak adına böyle bir ilaç veriyorlar. E, fakat bunlar bende işe yaramadı. Belki e, devamlı kullanmak gerekiyordu. Ben e, birkaç defa kullandım. Sonra kullanmadım. E, çünkü sürekli o kaşıntıyı gidermek için başka formüller aradım. E, kükürtlü sabun aldım. Günlük kükürtlü sabunla o bölgeleri yıkadım. E, sonra artık kükürtlü sabunla da bir sonuç elde edemeyince bir yakınımın tavsiyesiyle Wilkinson pomad aldım. Bu da kükürt bazlı bir e, krem. E, fakat bu kremin çok ağır bir kokusu var. E, inanılmaz derecede kükürt kokuyor ve e, böyle kumlu tanecikli bir yapısı var. Hatta şöyle biraz göstereyim size. E, vücudunuza sürdüğünüzde kendinizi çamurlu gibi hissettiriyor. E, aşırı derecede kokuyor. Bütün odaya yayılmıştı kokusu. Hiç sevmiyordum. Ağlaya ağlaya geçirdiğim kaşıntı dönemleri olmuştu. Gerçekten psikolojisi çok ağır bir durum. Hatta e, o ağır tahrişten sonra e, benim bacaklarımda olmuştu. Bacaklarım hareket edemez noktaya gelmişti. O kadar fazla kaşınmışım ki deri çok incelmişti. İnceldiği için de çok fazla canım acıyordu yürürken. E, en sonunda şöyle bir yol buldum. E, Streç filmle bacaklarıma sarıyordum ve onunla beraber Bepanthol Sensiderm'in şu kaşıntı giderici kremini kullanıyordum. Fakat kaşıntılar geçmiyordu. Sürekli kaşıntılar devam ediyordu ve sürekli bir arayış içerisindeydim. En son şu şey ilacı buldum. Buna bayılıyorum. E, Scab Forte'nin cilt bakım losyonu. Arkadaşlar bunun e, özü kükürtlü ama ağır bir kükürt kokusu gelmiyor ve e, sürüldüğü bölgedeki uyuz mikroplarını derinin altında öldürüyor. Derinin üstüne sivilce olarak at, attırıyor. Bu açıdan çok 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 iyiydi. Hatta kullandığım en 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 iyi uyuz ilacı olduğunu söyleyebilirim. Fakat e, birkaç yorumda da okumuştum. Kaşıntılar bir yerden sonra kronik hale geliyor. Kaşınmaya devam ediyorsunuz ve bunu böyle sürekli uyuz devam ettiğini sanarak yaşıyorsunuz. Bu çok çok zor bir durum. En sonunda annem bir arkadaşına anlattığında arkadaşı şöyle bir şey söylemiş. Ee, bir ilaçtan bahsediyor. Diyor ki e, köpeğin kaşıntısı vardı. Köpeğe sürdük. Köpeğin bile kaşıntısı kalmadı falan diye anlatmış. Tabii ben de gayri ihtiyari merak ettim ve hemen gittim eczaneye, ilacı aldım. Şöyle göstereyim. Hayatımı kolaylaştıran güzel ilaç. Ee, arkadaşlar abartısız söylüyorum. Bu ilacı üç kez kullandım. Üçüncü defadan sonra hiçbir kaşıntı olmadı. Hayatımı kurtardığını iddia edebilirim. Hatta iddia etmem, kesinlikle hayatımı kurtardı. Ee, kaşıntıyı gideriyor ve e, yani belki bu olay benimle daha sürerdi. Çünkü ben birkaç kişinin yorumlarında iki sene kaşıntı devam ettiğini söyleyen insanlar olmuştu. O psikolojinin o kadar ağır bir noktası ki böyle mahvoluyorsunuz. Yani nasıl bu nasıl devam edecek falan diye düşünüyorsunuz. Bu ilaç bütün kaşıntıları gideriyor. Umarım e, videom sizin işinize yarar ve tez vakitte iyileşirsiniz. Şimdiden hepinize geçmiş olsun.